Beni seviyor.
Çi, nêro tu şote kaçkın talaşta.
Ya tu zona memleket no mir, no mir. Ale.
Hadi, hadi.
Ale xote, ale xote.
Sen de sözün düzünü diyeceğim, sen de sözün düzünü diyeceğim. Acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Ben senin bu emellerinin kedisi, ben dediğin daha sana yoktur sözüm, sırf sıfatın.
Bir de yandan, soldan, bir de buradan. Ana bu ne? Sen kimsin?
Ya bir başkası gelecekti. Senin orada yol çalışması vardı. Onun yerine ben geldim.
Sen nasıl geldin o yol çalışmasından?
Ya, ben artık erkeksizlikten 4x4 oldum. Arazi pistine çarptığım gibi kendimden geldim. Su içer misin?
İçmem.
Ya, ne olur, bir.
İçmem.
Ya, ne olur, bir, bir, bir.
İçmem.
Ya, o zaman ben içerim.
İç, iç. Afiyet olsun.
Olsun. Ay, nerelisin sen?
Ne yapacaksın nereli olduğumu?
Ama yabancı bir şey olduğunu kesin de nereli olduğunu çıkartamadım.
Nerede geçtiğinde sen hiç aynada kendine baktın mı?
Baktım tabii.
Şu burunla nasıl gördün kendini?
Aa, başıma ne geliyorsa hep bu burundan geliyor. Valla bundan sonra ne olursa olsun, kim olursa olsun vereceğim. Ben suyu vereceğim.
Git kime veriyorsan ver o suyu.
Ya, ne olur, ver.
İçmem.
Ya, ne olur, ver, ver, ver.
Ya şu tipine bak ya. Karabaşı balası o bile durmaz yanında. Nasıl Şuna bak, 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 bak.
Ya şu saçına başına bak.
Ne oldu? Defol git lan.
Ya siz erkek milleti hepiniz aynısınız ya. Alayınıza kim bitirdi ya?
Defol git.
Su içmeyin gözüm, cinler şeytanlara benzirsen, cinler şeytanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip
Ay! Allah'ım! Ay şu sakallara bak ayol! Ay şu burna bak burna! Burhan Dağı'nın zirvesi olmalı kız. Ay! Şu asalete bak! Ay Allah! Ay şu kaslara bak kaslara! Hey! Sana kız hey!
Tövbe estağfurullah. Kurban olduğum Allah'ım, günah yazma ya Rabbim.
Ya sen de mi beni beğenmedin?
Olur mu öyle şey? Sen Allah'ın güzel bir kulusun. Yaşadığın gezegenin kraliçesi olmasan da bu bıyıklara bakılacak olursa kral olma yolunda aday sayılırsın.
Ay ben mi?
Elbette sen.
Ya yalan söylüyorsun.
Bir daha söyle.
Ya dalga geçme benimle.
Of of, ne yapayım, dişi sineğe bile razıyım.
Ay deli misin sen ya?
Yok, sadece bekarım.
Ay, ben de bekarım, hem de çok yalnızım.
Gel o zaman gel, ne olursan ol yine gel.
Ay.
Fazla yaklaşma, birazcık şansın olsun.
Ay olmazsa olmasın, samanlık seyran olsun kız. Gel misin?
Susamadım ama ver içeyim.
Al yarasın bebeğim.
Su verenin çok olsun, su gibi aziz ol inşallah.
Ay inşallah, inşallah. Gidiyorum o zaman.
Güle güle canım.
Ay, hoşça kal Behlül'üm.
Hoşça kal yarma gülüm.
Mizokene
Ama yok mu arkadaş?
Trabzon.
Nasıl kabus ya? O nasıl bir tipti ya?
Başka kim vardı la?
Ulan şu mu? Allah belanı versin ya.
Çok estir.
Senin de yedi nimetinin de tipe bak.
Tutmuş
Allah belanı versin. Bari bugün güzel bir gün olsun ya. Şöyle güzel bir müzik olsa da oynasak.
Oturun lan, oturun ya.
Amca önüne geçme.
Anlat hele, rüyanda ne gördün?
Oraya geçme.
Vallahi bizim kıtalar ilk defa işe yaradı. Rüyama tezek ileri geldi. Benimle evlenmek istiyormuş. Su verdi bana.
Hele sen ne gördün, anlat bak.
Kotte'yi gördüm, kaynanam geldi, benden özür diledi, cahilliğime ver dedi. Kızı verdi, çekti gitti.
Sen ne gördün, anlat bakayım.
Ya ben öyle bir şey görmedim ya. Öyle bir güzellik yoktu. Bir kaş vardı, bir göz vardı, bir burun vardı. Öyle bir güzellik yoktu ya. Dünyanın sekizinci harikasıydı ya. Sen ne gördün?
Ya sizinkinin bıyığı var mıydı? Yok. Sakalı? Yok. Burnu büyük müydü? Yok. Kulaklar kepçe? Yok. Eminsiniz?
Evet. Hayırdır, sen kim gördün?
Bana yanlış bir şey girdi.
Ne oldu lan?
Ya çok tipsiz oğlum.
Ben bu... Buna ben ama...